Başkanım, değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dünya anlamsız bir yerdir. Yani hayatında herkese bir adalet sunduğu falan yoktur. Acımasızdır da. Dünya anlamsız bir yerdir. Hayatında kimseye adaletli davrandığı görülmüş bir şey değildir. Geçen bir belgesel seyrettim. Görkemli bir geyiği kurtlar kovaladılar. Öyle güzel bir geyik ki kaçtı kurtuldu sandım. beş on kilometre sonra düştü. Arkadan yaklaştı kurtlar, boğazını sıkmadılar. Arkadan saldırdı ve yemeye başladılar. Hayvan sanki hiç aldırış etmiyormuş gibi duruyor. İçimden diyorum ki hadi kalksana, hadi koşsana, niye duruyorsun böyle? Kalk! Paralize olmuş. Her memeli bu dünyadan mutlu ayrılırmış arkadaşlar. Hipofiz bezinin üstünde bir salgı mekanizması var, gidiyor. Adalet insan uygarlığının yarattığı bir şeydir. Adalet Adem'le Havva'nın içindeki vicdandır. O vicdanı arıyorum, o vicdanı. Nasıl oturuyorsunuz burada? Nasıl oturuyorsunuz burada? Servetinize servet kattınız. Her şey, siz konuşmayın hanımefendi, ne olur siz grup başkanısınız. Gelir buradan söylersiniz. Sesim duyulmuyor, ondan bağırıyorum. Hanımefendi, ben burada konuşurken bugün bana P K K'lısın diye bağırdınız. Tutanaklardan gösteririm. Şimdi size P K K'lı sizsiniz desem yakışık alır mı? Almaz. Bu adaletsizlik olur. Ama siz ona sahipsiniz. Siz vicdan diye burada bağırdığım gün doktor olduğunuz halde hasta bir tutuklu için çok kötü konuşmalar yaptınız. Çıkın burada konuşun, ben adalet arıyorum. Eğer o kadar servetle, o kadar şirketle, bu kadar bir rezaletin üstünde oturabiliyorsanız kalktığınızda bir şey kokacak demektir. Nasıl oturuyorsunuz orada?